Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Elif teyzemle gittik. Şu anda odamdayım ve video çektiğim için çok mutluyum. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sonra bir daha like atın ve kanalıma abone olun. Şimdi söyleyeceklerime başlıyorum. Şimdi bugün Elif teyzemle gittik. Orada ne var ne yok yedik. Sonra Zeynep teyzem de geldi tabii. Ben de tanımıyorum, siz de tanımıyorsunuz. Bizim de tanımadığımız birileri geldi. Ve onlarla hiç konuşmadık. Ama Işıl kardeşim bugün hiç söz dinlemedi. Çok hırçındı. Aslında ben onun kardeşim gibi hissediyorum ama kuzenim, yani kardeş kuzen diyebiliriz. Benim bir tane üçlü kuzenim. Benim bir tane, iki tane kuzenim var. Onlar da kardeşler. Gökçe ile Zeynoş. Bir de daha bir sürü var. Muhammed, Ali, sonra Zeynep, Melek, Mehmet, Kan. Oho, daha çok Azra, Hasan, Çağatay, Asen. Sonra sonrasında bir de Ece, okuldakilerini de sayayım. Ece, Mithat, Yiğit, Erdem, Eymen, Emir. Sonrasında Giray. Sonra bir de Zeynep, Umut. Sonra bir de Ahmet. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlara like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.